Kuzular acıkmış, bağırmaya başladılar. Evet. Acıktınız mı siz? Siz acıktınız mı? Ne oldu? Şimdi size mamalarınızı vereceğim. Ne oldu? Sen niye öksürdün? Heh. Ne oldu? Aa, hasta mı oldun sen? Tamam. Seni iyileştireceğim. Önce mamanı ye, sonra sana ilaç vereceğim, tamam mı? Ne oldu? Yavruların nerede? Gelin bakalım. Gelin bakalım. Hadi bakalım. Yiyin. Afiyet olsun. Bunu dağıtalım. Şuradakileri. Dur bakalım kuzu. Dur bakalım. Ne oldu mıstık? Mıstık. Gelin. Gelin bakalım. Gel gel.
Hadi afiyet olsun. Aç olanlar gelsin. Evet. Bu koyunumuz da bugün yarın artık yavrusunu bekliyoruz. İkiz bekliyoruz. Bir de arkada var. bir, iki ve üç doğum yapmayan kaldı. Diğerlerinin hepsi doğumunu yaptı. Ee, on tane anne, yirmi bir kuzu aldık arkadaşlar. En son, en son yavrulayan bu. Instagram'da paylaşmıştım. üç yüz. Ben bunun ikisi erkek, birisi dişi sanıyordum. İlk bakışta o heyecanla öyle gördüm ama bunların üçü de erkekmiş. Üçü de canlı, sağlıklı ve artık kendileri emmeye başladılar bile maşallah. Ama e, yirmi dört saat boyunca sürekli biz emzirmek zorunda kaldık. Neyse ama şimdi iyiler. Annelerini de ayırdık çünkü onun fazla yeme ihtiyacı var. Evet, bunlar mamalarını yesinler. Bunun da maması var. Şimdi şu arkadaşlara vereceğim. Bunlar doğum yapanlar. Daha doğrusu eski doğum yapanlar. Bunları da uzun zamandır video çekmediğimiz için göremediniz. Bunlar kocaman oldular artık. Ile-de-France ve e, Lakun yavruları. Sadece arada bir tane beyaz sakızımız var. Onun dışında hepsi Ile-de-France ve Lakun. Şimdi e, bunları sağıma alacağım. Ondan sonra da otlarını vereceğim. Bir saat e, bekledikten sonra da dışarıya salacağım. Çünkü otlar gerçekten çok güzel uzadılar. Tam koyunların seveceği türde. Hemen sağıma hazırlıyoruz. <laughs> Sen, sen, sen ne dolaşıyorsun ayağımın altında ha? Sen ne dolaşıyorsun ayağımın altında ha? Oh, biz seni ölecek sandık ya. Sen çok küçüksün. Biz seni ölecek sandık ama sen hepsinden daha gayretli çıktın. Öbürlerini kovup kendin süt emmeye çalışıyorsun değil mi? İnatçısın değil mi? Çok inatçısın. En çok yaşama sevinci sende vardı. Oh maşallah sana. Hadi bakalım. Gel. Bunun üçü de erkek. Vallahi bunlara isim koymak istiyorum. Bir tanesini arkadaşım Ümit var İstanbul'da. E, o bir tanesini Asaf adını koydu. Diğer ikisinin ismi yok. Sizden isim önerisi alabiliriz.
Şimdi koyunlar sağıma hazır. Teker teker alacağım. Zaten hepsi yerini biliyor. Çıkacaklar buraya. Kafasını kilitleyeceğiz. Yemlerin önüne koyacağız ve sağacağız. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi kuzum, hadi, hadi, hadi. Hadi. Ha. Sen yanlış çıkarttık. Bu değil bir şey. Seni niye çıkarttım ben? Gel. Gel, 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 gel. Tamam, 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 tamam. Gel, gel, gel. Gel, gel. Seni çıkartmayacaktım ben ya. Hadi bakalım gel. Geç. Hadi geç, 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 geç. Hadi. Koş. Koş. Hadi. Hadi, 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 hadi. Haydi, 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 haydi. Bak bak nereye, nereye, nereye? Sağıma, sağıma, hadi. Gel. Gel bakalım. Hadi. Hadi. Aa. Hadi bakalım sen mamanı ye. Biz de seni sağacağız şimdi. Hazır mısın? Hazır mısın? Gel bakalım. Gel bakalım kızım. Dur, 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 dur. Tamam.
Aferin sana uslu. Aferin. Az kaldı bak, bitiyor şimdi. Hadi bakalım. Aferin sana. Bugün biraz huysuzlar. Alışılmış rutinin dışına, dışına çıktılar. Çünkü sağdığımız koyunlar önceden buradaydı. Ee, buradaki yeni doğum yapanlar da şuradaydı. Yani bu koyunun şu anda bulunduğu yerdeydi. Ee, neden böyle yaptık? Kuzu sayısı artınca burası daha korunaklı. Orası nispeten dışarıdan rüzgar alabiliyor diye. Ee, yeni doğum yapmışları, yani küçük yavrulu kuzuları buraya aldım. Buradaki sağdığımız yavrusu büyük olanları da diğer tarafa aldım. Dolayısıyla şimdi yerleri şaşırdılar. Oradan çıktıkları zaman nereye gideceklerini bilmiyorlar ama buradan çıktıklarında direkt buraya geliyorlardı. Burada sağım bittikten sonra direkt yerlerine gidiyorlardı. Ee, route biraz değişti. O yüzden koyunlar da şaşırmış durumda ama bir iki gün içinde alışacaklar, hiç sorun yok. O yüzden böyle ne oldu? Alışık oldukları e, düzenin dışında bir düzenle bugün karşılaştılar. Biraz tabii değişik tepkiler veriyorlar. Değil mi? Hadi gidelim mi? Şimdi bu koyun, şimdi açacağım göreceksiniz, direkt şuraya gitmek isteyecek ama oraya girmeyecek bugün. Hadi bakalım. Bakalım nereye gideceksin? Şaşırt beni. Hadi hadi hadi, bitti bitti. Sağım bitti hadi. Sağım bitti. Hadi. Hadi. <laughs> Gördüğünüz gibi direkt oraya gitmek istiyor. Kapıyı zorluyor. Sen artık orada değilsin. Artık diğer tarafa. Hadi bakalım. Gel. Hadi diğer tarafa. Hadi. Buraya alışman gerekiyor. Sakin sakin, tamam mı? Gel gel. Sakin sakin gel. Evet. Buraya, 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 hayır hayır buraya buraya. Gel bak. Burada arkadaşlarım burada. Hadi bakalım geç. Aferin sana. Sen değil, sen koçsun, sen sağalmayacaksın. Gel, gel kızım. Geç bakalım kızım, geç. Geç kızım, aferin sana. Koç hayır. Geç kızım. Aferin sana güzel kızım benim. Hayır, onu yemeyeceksin. O arkadaşının yemi. Yürü. Onu da değil, onu da değil. Yukarıya. Yukarıya, sağımhaneye. Sağıma. Sağıma hadi. Hadi sağıma. Aferin sana. Aferin güzel kızıma. Heh. Heh. Aferin sana. Hadi sen ye bakalım.
Memelerini siliyoruz. E, toz veya bakteri olabilir. O da tabii sütün içine geçmesin. Çünkü meme şu silikon başlıkların içine giriyor. Toz mikrop oraya giderse süte karışabilir. Elle sağmaktan çok daha hijyenik ama yine de kurallarına uyalım. Aferin kızıma. Uslu kızım benim. Afiyet olsun. Ye bakalım, ye. Kuzu aşağı in. Bak bak bak. Yaramaz. İn aşağıya oradan. Aşağıya in. Ne yapayım? Döveyim mi seni ha? Döveyim mi seni? Seni döveyim mi? Aşağı in hadi. <laughs> Sıpa. Sana demedim. Sana demedim. Hadi sen yemeğini ye. Hadi sen yemeğini ye. Hayır. Hayır, oraya değil. Hayır. Yerine, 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 yerine. Yerine, yerine hadi. Yerine hadi. Buraya, yerine. Alışacaksın, alışacaksın kuzum, alışacaksın. Oraya değil, buraya, buraya, buraya. Bak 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 buraya. <laughs> Hayır. Buraya alışman gerekiyor. Artık yeni yerin burası. Hadi bakalım. Aferin sana. Gel. Kimde sıra? Hanımlar sıra kimde? Sağılmak isteyen var mı? Gel bakalım. Hadi sen geç. Hadi sen geç. Tamam. Hadi sen geç gel. Gel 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 gel. Gel gel bakayım gel. Gel gel hadi gel. Hadi gel kuzum. Hadi gel gel. Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım güzel kızım benim. Hadi. Hayır, o yemi yemiyorsun. Hayır, o yemi yemiyorsun. Hadi sağıma, sağıma. Hadi, hadi. Sağıma. O da değil. O da değil. O da değil. Hayır. O senin yemin değil. Hadi sağıma. Sağıma, sağ. Yukarı, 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 yukarı. Hadi. Hadi, hadi kızım, hadi. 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 Buraya, buraya bak, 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 bak şuraya. Şuraya hadi, hadi çık. Heh, heh. Aferin, işte burası. Senin yerin burası. Aferin sana. Biraz daha yem vereyim mi sana? He? Öbür arkadaşım biraz yemin yarısını yemiş olabilir. Hadi bakalım. Aferin sana uslu.
Tamam kızım. Tamam kızım. Senin memelerin neden kızarmış? Heh? Alerji mi yaptı bir şey sana? Aferin kızıma. Evet. Oo, sen mamanın hepsini bitirmişsin. Hepsi bitmiş. Aferin sana. Aferin sana kızım. Oo, güzel güzel. Bahçeye çıkacaksınız bugün. İndireyim seni artık. Ya çingenelik yapma. Üç tane kalmış. Onları da mı yemeye çalışıyorsun? <laughs> Hadi. Hadi çık bakalım. Hadi. Hayır. Hayır, sakın sakın sakın. Heh, ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Çık oradan. Çık oradan. Ben seni nasıl çıkartacağım oradan şimdi? yüz kilosun. Uah! Çıkman gerekiyor oradan. Oradan hemen çıkman gerekiyor. Nasıl öyle bir şey yaptın sen? Uh! Sen yüz kilosun. Ben seni nasıl çıkartacağım oradan şimdi? Eşek sıpası. Hadi. Sen var ya. Bir de en ağırı sensin, sen yapıyorsun. Şunlar olsa çıkartırım. Seni nasıl çıkartacağım oradan? Sen gel kızım gel. Gel güzel kızım gel. Gel gel. Gel güzel kızım gel. Bunlar yaramaz, sen onlara bakma. Çık. Kız çık. Koca dana. Gel kızım gel. Hadi. Gel gel. Gel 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 gel. Çıkın siz. Çıkın siz. Hadi. Geç kızım geç. Geç kızım. Aferin kızım geç. Sen onlara bakma, onlar yaramaz. Hayır. Hayır. Yürü. Yine bir daha yürü. Tamam hadi bakalım. Sağıma, sağıma, sağıma. Yukarı, yukarı, yukarı. Hadi, hadi. Öbürü bitirdi şeyi. Mamayı sana yeni mama koyacağım. Hadi bakalım gel. Ye ye hadi. Şunu kilitlemem lazım. Biz bunu sağdık mı ya? Bu ilk sağdığımız mı yoksa? Yanlış mı yaptık?
Bu ilk sağdığımızmış. Ya. Neyse, ilkinde mama yememiştin, ikincisinde yiyorsun en azından. Tamam. En azından mama yemiş oldun. Nasıl karıştırdım? Memen çok büyük ya. Karıştırdım sağmadım diye. Şimdi sağım işi bitti. Burada sağmadığımız birçok hayvan var. Neden sağmıyoruz? Onları da ben size söyleyeyim. Buradaki büyük kuzuların Ile-de-France anneleri var. Bunların sütleri zaten e, kendi yavrularına anca yetiyor. Dolayısıyla onları sağmıyoruz. Bir tane güllümüz vardı. O da biraz rahatsızdı. O yüzden onu sağmadık. Diğerlerini sağdık. Bir de arada koç var zaten. Ee, şimdi ne yapacağız? Bunların yemliklerini temizleyeceğiz. Otları kaldıracağız. Buraya yemlerini vereceğiz. Biraz ot yemelerini sağlayacağım. Çünkü koyunları dışarı çıkaracağız. Yeşil ot yiyecekler. Eğer boş mideyle yeşil ot yerlerse enterotoksemi, yani buradaki halk tabiriyle bağırsak problemi yaşayabilirler. Burada çelertme diyorlar. E, alabağırsak aşısı diyorlar. Onları biz yaptık. Periyodik olarak yılda iki kere yapıyoruz ama yine de güvenli olsun diye biraz ot yemelerini sağlayacağım. Ondan sonra bahçeye salacağız ve yeşil yemelerini sağlayacağız. Tabii onun için önce ne yapmaları lazım? Yemlerini yemeleri lazım. Gelin bakalım. Sen niye yemiyorsun kızım? Heh, sen niye yemiyorsun? Gel. Evet. Size bir şey göstereceğim. Neredesin sen? Koyun. Koyun. Heh. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Kuzular gelin. Kuzular gelin. Hadi. Diğerleri nerede? Kuzular gelin hadi. Hadi nerede? Öbürü nerede? Evet. Gördüğünüz gibi dört kuzu. Neden dört kuzu? Şöyle biraz yakından alabilirsek.
<laughs> Bırak. Bu hayvanın dört memesi var arkadaşlar. Bakın. Biri de burada. Şimdi bu da bunu yakalayacak. Gördünüz mü? O da onu yakaladı. Yani e, iki büyük, iki küçük meme var. Küçük memelerden tabii ki daha az süt geliyor ama yine de e, değiştirerek, yani büyük kuzular biraz emdikten sonra onları büyük memeden alıp e, küçük kuzuları oraya verip e, büyük kuzuları da küçük memeye verip hepsinin eşit miktarda süt içmesini sağlamaya çalışıyorum ama arada bazı böyle gözü açıklar çıkıyor. O büyük memeyi hiç bırakmak istemiyor. E, o yüzden ben de serbest bırakıyorum. İsteyen istediği memeyi emsin diye. Annenin sütü dördüne de rahat rahat yetecek kadar bol. Sakız ırkı bir koyun. Ee, istemiyoruz böyle üç yüz dört yüz gebelik ama bazen işte gördüğünüz gibi üç yüz dört yüz oluyor. Ee, Ile-de-France'larda biraz sıkıntı. Onlar iki yavruya bile süt anlamında bakmakta zorlanırken lakunlar ve sakızlar, yani süt ırkı yüksek olan e, koyun cinsleri üç yavruyu dört yavruyu çok rahatlıkla besleyebilir. Bu anne de bakın dört yavruyu kendi besliyor. Herhangi bir problemi yok. Kuzular da on günlük oldular neredeyse, hiçbir sıkıntıları yok. Birbirleriyle kavga ediyorlar süt emmek için. Şöyle bak alttan. Bak birisi büyük memeyi tutmuş, birisi küçük memeyi tutmuş. Görüyor musun bak. Bir dakika dur bakalım kız. Heh. Bak. Boşta kaldı. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel hem gel. Ne oldu? Gel. Gel bakayım buraya. Sen gel buraya. Bu tosunu küçük memeye verelim. Bu büyük meme dedi diğer tarafta. Bak bak bak. Burada burada meme burada. Meme burada. Meme burada. Heh, hadi. Git kendine hadi. Ne oldu? Küçük memeyi beğenmiyor musun? Küçük memeyi istemiyor musun? Tabii dana kadarsın. Küçük meme sana yetmez. Ee, bu anne dördü birden saldırdığı için e, pek dördünün birden gelmesine müsaade etmiyor. Tek tek kuzular gidip emince herhangi bir sıkıntı yok. Bir problem yapmıyor. Ama e, dört kuzu bir anda saldırırsa bu anne hiçbirine süt vermek istemiyor. Tekmeliyor. Altına da almıyor zaten kuzuları. O yüzden ara ara acıkan gidip emiyor. Anne müsaade ediyor. Ama ben sabahları diğerlerinin emmemiş olma ihtimalini düşünerek tutuyorum. Diğerleri de emsin diye. Hepsi birlikte emiyorlar böylelikle. Kimse de vitaminsiz kalmıyor. Sütten yoksun kalmıyor. Bunlara bir on on beş gün sonra artık kuzu büyütme mamasına geçeceğiz. Şu ağzının kenarındaki süte bak. Taşırmadan iç, taşırmadan. Şamandıra gibisin maşallah. Bak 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 bak. Nasıl bir kuzusun sen ya.
Baba Ile-de-France. Babanın <laughs> bütün özelliklerini almış. Hem irilik olarak hem de şu tüy yapısı olarak, şu bacak yapısı olarak bakın bacakları ne kadar kalın. Sakız yavrularında bu bacaklarının kalınlığını göremezsiniz. Doymadınız mı? Bırakayım mı? Annenizi bırakayım mı? <laughs> Tamam tamam, annenin memesi acıdı galiba. Bırakalım. Ah, evet, annenin memesini acıttılar. Huysuzlanmaya başladı anne. Tamam kızım, hadi bakalım. Hadi. Çok enteresan değil mi? Şimdi bir de şu üç yüzlerin en küçük olanını emzirmem lazım. Bunu emerken görüyorum. Ama yine de insanın kafasında soru işaretleri oluyor. Acaba ben gittikten sonra emmiyor mu diye. Şu anneyi tutalım, şunu bir emzirelim. Gel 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 gel, bu senin yavrum. Kokla kokla kokla. Aferin. Hadi bakalım. Şu memeyi bir tutsun bakalım. <clears throat> Gel gel. Gel hadi bakalım. Tut bakalım memeyi. Bu tarafa mı geçtin? Aa evet. Heh, buraya geçti. Gel hadi em bakalım. Em. Em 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 burada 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 meme. Heh, aferin. <laughs> Aferin sana. Aferin. Şu kuyruk sallanıyorsa süt geliyor demektir. Ha, bu da tok. Baksana ağzından çıkarıyor, tekrar ağzına alıyor. Tamam, bu tok. Aferin sana. Hadi bakalım, dur ben yardım edeyim sana. Tamam. Yakaladı. <laughs> Tamam, hadi bakalım. Evet. Bu kapak bunun değil.
Şimdi bu peynir olmaya gidiyor. Bu burada dursun. Makinamıza su çektireceğiz ki süt orada yapışmasın hortumlara. Sonra akşam bu sıcak suyla, deterjanla yıkanacak. Ben sadece şimdi içine soğuk suyu çekip şu hortumların içinde kalan sütü atacağım, o kadar. Borunun içindeki tüm suyu tanka alıyor şu anda. Hortumları temizliyor. Akşam tank boşalacak. Deterjanlı kaynar suyla yıkanacak. Sabaha hazır hale gelecek. Evet, su bitmek üzere. Evet, bitti. Şimdi gidebiliriz. Peynir siparişini karşılamaya.